Arkadaş, arkadaşlarım selam. Bugün yirmi bir rütbe yapıyoruz. Tabii ki de ben yapıyorum. Evet, geliştirdim, bayağı geliştirdim. Yıldız gücü çıkmasıyla savaş kutusundan ve aşırı iyi bir haber. Benim daha, benim daha on tane videom var, haberiniz olsun yani, hazır.
Open for business.
Bekliyor yani orada. Ben YouTube'u bıraksam bile yüz tane videoyla kapatırım. Güzel
You cost me a sale.
günlük video atarız. beş haftada bir video atmayız biz. Abi kötü. Tamam, biz paraya geçelim.
May I help?
Oradan Barley gel gelmiyor. Barley yok değil mi? Spike varmış, göstermedi. Tamam valla Barley'den çıkacağım ha. Keşke ben de Barley seçebilsem. Keşke benim de öyle bir özel gücüm olsa. Ama öldürdüm. Neymar. Süleyman. Ay. Edgar kes onu. Kes onu. Barley çok iyi ya. Aşırı defans yapıyor adam. Ama şimdi yapamayacağım. Şimdi yapamayacağım. Bir can doldurup gelmem lazım yani anca. Canla doldurmamış mal. Allah. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Kestik şunun aksesuarını da yerleştireceğim. Adamlar çengel girse var ya bin beş yüz iyileşir.
Only a minor setback.
Oh, oh.
I have just what you need.
Maç bir beklediğim gibi oldu. Evet, kazandık.
Get out of my
Edgar kes onun. Hayır. Hayır hayır hayır. Hayır.
Another day, another dollar.
Teşekkür ederim kaçtığın için. yirmi dokuza otuz yendik. Abi gerçekten güzel. Ve şimdi bir kupa alsam kazanacağım.
Another day, another dollar.
Haberiniz olsun. Bir kupayı da ben nereden oynayayım? Burası güzel mi? Tamam, beşinci olur çıkarız. beşinci olur çıkarız, anladınız mı? Yalnız ben yani iki beş yüz kupaya kasmıyorum. beş yüz elli kupaya kasıyorum. Kaybetmem normal olabilir biraz kaybedersem. Ve telefonun yanları şöyle. Yani kapkaranlık her taraf. Değişik. İşte gerçekten eskiden bununla Piper'la ne oynardık ya. Adamlar ağzına sıçmış her eleman. Tamam, kestim abi çok kolay bir şekilde. Gerçekten güzeldi. Rahat bir şekilde kestik tabii ki.
Oh, I'm a refund.
Böyle böyle ilerliyoruz işte ya. İki leşim var. Üç leşte tamamlarız bence. Dört leş de olabilir. Birinci olacağız ya. Oradan da kazanacağız. Şu an ben kaybetsem bile birinciyim lan. Be beşinci olsam bile bir şeyim lan ben. King gibi bir şeyim abi.
Uh, you know, just take it up with my accountant.
Tamam. Ben buradan uzaklaşayım ben bir. Aa, hesaplaşma. yedi yük bir bir nasıl yaklaşılır? Size onu öğreteceğim. Sadece canını azaltmak için yaptım ben. Bu arada ikileşim oldu. Evet, güzeldi ya. Video güzeldi değil mi? dört dakika oldu.
I have just what you need.
Seri. Hadi lan gelin yirmi dört bin beş yüz kupa yapalım. Oldum ben altı yüz de kupa ligi geldi işte. altı yüz dokuz kupa olmuşum. Oranlarım çılgın, usta çılgın. Onları değiştirmek imkansız bir şey. Gelin lan bir maç daha atalım. Dur, kaç kupa kasacağız? on değil mi? dokuzdu galiba. Biraz daha kasacağız. İki maçımız daha var. Ben kötü oynayabilirim, kusura bakmayın. Bununla oynayamıyorum biraz. Şöyle olsa burada anasını bellerdik var ya. Burada şöyle bu arada çalı, aşırı çalı var. Ve hepsi de yani etrafa saçılmış. Her an bir yerde şöyle olabilecek bir pozisyon buralar. Abi beni öldürmeyin, yalvarırım. Hayır ya, ultim doldu. Son anda dolmuştu bu, gördünüz değil mi? Gördüğünüz gibi.
Only the best deals.
Bununla oynamıyorum abi. Çok kötü bir şey bununla oynamak. Gelmiyor ya. on kupa mı kasacağız? Bununla kasarız işte. Aksesuarı da çıktı bu arada. Kasarız işte ya. Sıkıntı yok. Kasarız bir şekilde. Yemek yemedim video çekeceğim diye haberiniz olsun. Benim bir kötü oynayışımdan anlayabilirsiniz. Aksesuar da şu işe yarıyor. Bak ne kadar menzili uzatırsanız o kadar ileriye gidersiniz. Ben şimdi uzağa gittim. Ah, Gus.
Rocket fueled awesomeness.
Ben Gus'la takım oldum. Bu kutuları kırayım. O da adam savaşsın orada.
Abi kabul etmemiş, dislike geldi. Tamam. iki iki olacağız ama kanka yani. iki iki.
Not groovy.
Abi. Ha ulti. Anladım, ulti, ulti kasıyor burada.
People, Janet has messages.
Ulti kasıyor. Abi rolünü sikeyim ya. Rolünü sikeyim ya.
Brace for impact.
Bunu başka bir videoda mı yapsaydık ki? Neyse. O yirmi bir rütbe gözükecek ne olursa olsun zaten. Üf, vallahi bıktım ya. Hep bana yapıyorsunuz. Vallahi bıktım, billahi bıktım ya. Bin kere aynı şeyi yaşadım bugün ya.
I feel low.
Bugün gerçekten bin kere aynı şeyi yaşadım ya. Demiyorum git dedim, gidiyorum dedim. Ama hala şey yapıyor ya. Ha güzel oluyorum herkese. Selam. Aleyküm, aleyküm selam ama. Kaderim ah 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 kaderim ah ah ah.
Not groovy.
Tamam, sıkıştırdık. Çok rahat bir şekilde kesti. Aşırı rahat kestim bu arada. Şunları da kıralım mı? Ben ultimi şimdi basabilirim. Ama basmayacağım. Yavaş yavaş şunu şey yapalım bir. Orta bizim olsun. Selam. Oh oh oh. Şimdi benim uzaklaşmam lazım çünkü adamımızı çok sinirlendirdik.
Ice in my
Allah. Abi ben neyim ya? Hiper falan mı?
I'm high. You're low.
Ah ah. Tamam, ultimizi de kastık ultimizi de. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Biz burada bekleriz abi ya. İşimiz gücümüz var. Ortada büyük ihtimalle bizim de adam. Abim. Abim.
To me.
Çok pis sinirlendiriyorsunuz insanı ya.
Gonna be a trip.
beş kupam kaldı arkadaşlar. Söz veriyorum beş kupayı da kasıp bitireceğiz bu yayını artık, yeter. Vallahi ben de bıktım şu Brawl Stars denenler.
Hey!
Wait for me!
Düşünce, düşünsenize e, yıllardır Brawl Stars'ın adını yanlış söylüyormuşum. Oğlum ne yapıyorum lan ben? İyice kafayı yedim var ya. Kafayı sıyırdım sıyırdım. Dur benim şeyim olsun mermilerim. Bunlar ikisi de ok olmuş, ben de dolacağım. Mortis olmadı bir kere, onu kesmedim. Pişman olacaksın bunu bil. Pişman olacaksın bunu bil. Kardeşim dibine gelirim seni gene de öldürürüm bak.
You clearly are just
Ah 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 Meg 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 Meg. Abi. Başka bir video konusu olur bence de, daha güzel olur değil mi?
Rock this out!
Böyle bırakalım bak. Çok güzel. Hadi görüşürüz.